Evlilikten korkuyorlar. Ben asla babam gibi bir insanla evlenmeyeceğim diyor. Kolay karar veremiyor. Reddediyor. Çok zorluk çekiyorlar. Korkuyorlar. Çok korkuyorlar. Mesela bu bir genç kızsa, öyle bir örnekte bir değil çok karşılaştım. Diyor ki eşim azıcık sesini yükseltse öyle bir parlıyorum ki diyor. Eşim diyor ki ne oldu şimdi? Hani ben sana ne dedim, ne oldu şimdi? Düşünüyorum gerçekten ne oldu? Yani buna bu kadar bağırmam gerekmez ama geri plana baktığımda babam sanki anneme bağırıyor zannediyorum. O kadar çok duydum ki ve o kadar çok korkarak o çocukluğumu geçirdim ki diyor. Eşim bağırınca sanki babam bağırıyor da babam gibi algılıyorum. Babamın annemi ezdiği gibi eşim de beni ezecek zannediyorum. İmdat çığlığı atasım geliyor diyor. Evlilikten korkuyorlar. Ben asla babam gibi bir insanla evlenmeyeceğim diyor. Kolay karar veremiyor. Reddediyor. Çok zorluk çekiyorlar. Bu bir travma. Annesinin boğazına yapıştığını çocuğun görmesi, babasının aşağılaması, böyle siz bakışlarınızla bile bir insanı depresyona sokabilirsiniz. Aşağılayıcı, eleştirici, zarar verici, yıkıcı söz ve davranışlar çocuklarda da ciddi duygusal kırıklıklara ve yıkıma sebep oluyor değerli beyefendi. Her insanın mutlaka ailede istenmeden yaşanmış travmaları olabilir. Ama bunları telafi etmek mümkün. Psikolojik desteği ne kadar alırsak alalım. Allah'ın sıkıntı yaşattıklarına müjde vereceğini, bir güçlük veriyorsa onun kolaylığını vereceğini, mağdur olanların gönlünü onaracağını bilirsek travmalar uzun süreli olmaz. Namaz ve abdest insanı çok sakin ve dingin yapıyor. Kur'an okumak insanın ruhunu besliyor. Dinle beslenirsek mücadelemiz çok daha güçlü ve çok daha sağlıklı olur. Terapi edilmesi gereken süreci daha kısa bir şekilde atlatırız düşüncesindeyim.